E, ismim Girne Ağcihan Coşkun. E, Görükle Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürüyüm. Onlar çok doğru adreslerdeler. Yani SEUP okulları e, rahatlıkla, gönül rahatlığıyla e, teslim edecekleri, mesleki eğitimde e, iyi bir eğitim alacakları, kaliteli bir eğitim alacakları doğru adresler. E, mesleğin erbabı gerçekten bu okullarda yetişiyor. E, biz çok iyi e, nitelikli eleman e, yetiştiriyoruz. E, rahatlıkla e, okullara teslim ede- edebilirler. Çok iyi ekipler oluştu çünkü okullarımızda. E, kendilerine bu projede e, katkılarından dolayı da e, teşekkür ediyoruz.